Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte unutulan bir CentOS yedi şifresinin nasıl düzenleneceğini göstereceğim. Öncelikle daha deminki gibi reboot ekranında kernel seçimi yapacağız. İlk kernelden açıldığı için C T R L E ya da E tuşuna basarak edit moduna geçeceğiz. Ee, geçtikten sonra arkadaşlar <clears throat> en aşağıya bir inelim önce. Ondan sonra buradaki satırda, Linux on altı ile başlayan satırda ee, şuradan bu kısmı siliyoruz. Ve buraya arkadaşlar rd nokta break enforcing ee, yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra, bu arada arkadaşlar burada çok klavye hatası oluyor. İngilizce klavye bu. Mesela, e, eşittir işareti yapmak için tire işaretine basıyoruz. E, soru işaretine basarsak da çizgi işareti çıkıyor. Bilginiz olsun. C T R L X'e basıp makineyi boot ediyoruz. Evet, şu an makineyi bootladık. Şu anki modda arkadaşlar sadece okuma var. Ee, yani şu anki biz okumayı görüyoruz. Bunu şimdi, e, okuma yazmaya geçiş yaptıracağız. Bunun için mount, evet, mount tire o remount r v bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu komut ile geçiş sağlayacağız. Evet, şimdi arkadaşlar password'e yazıp yeni şifrenizi yazıyorsunuz buraya. Evet, şu an gördüğünüz gibi tüm tokenler update edildi diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane auto relabel yapacağız. Evet. Şimdi exit exit yapıp makineye boot ettirdik arkadaşlar. İlk boot biraz uzun sürebilir. Şimdi ben bir kutuyu açayım. Boot olmasını bekleyelim.
Evet. Gördüğünüz gibi boot oldu. Evet arkadaşlar, şimdi root yazalım. Gördüğünüz gibi giriş sağladık. Ee, bu şekilde şifrenizi sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar CentOS'ta. Gayet kolay bir yöntemdir. Genelde klavye hataları yapılıyor. Ee, ona dikkat ederseniz çok kolay bir şekilde CentOS yedide e, şifrenizi değiştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.